Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili terazi burçlarına özel kapattım. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için on beş otuz Kasım arasına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için bununla devam etmek istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması ve bir dilek dilemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında işaret kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumuzdan sonra sizler için, sizlere rehberlik etsin diye bir tane de işaret kartı çekeceğiz ve çıkan kartı da siz sevgili teraziler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle bir anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar. Bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim sevgili teraziler. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım ve falınıza geçelim. Şimdi biraz böyle e, laflar laflar var, yani bir dedikodular var ama yani bunu hep söylüyoruz zaten sevgili teraziler. Böyle insanlar herkesin hayatında varlar maalesef ki. Hepimizin hayatında iyi insan olduğu gibi kötü insanlar da var. E, bu süreçte sizin etrafınızdaki bu laflar, sözler, dedikodular sizin biraz canınızı sıkmış olabilir. E, çünkü hani böyle iftiraya doğru giden bazı konuşmalar yapılmış olabilir. Özellikle e, iş hayatınızda çalışan sevgili teraziler için söylüyorum. İş hayatınızda bazı laflardan, sözlerden kaynaklı bir e, ruhunuz e, kararmış olabilir. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Özellikle iş hayatı dememin sebebi böyle bir para, emek, e, bununla alakalı bir mevzuda sanki bir önünüz kesilmek isteniyor gibi. O yüzden böyle söyledim ama tabii ki hani bu çalışmayan sevgili teraziler için de geçerli olabilir. Ee, yani genel bir fal olduğu için ben kendimce böyle örneklendirmeye çalışıyorum. Siz lütfen kendi hayatınıza göre değerlendirin benim bu söylediklerimi. Ama benim burada hissettiğim daha ziyade dediğim gibi çalışan e, sevgili terazilerin böyle bir önleri kesilmek isteniyor. Sanki bir blokajlar, bir laflarla, sözlerle yapılan bazı iftiralar. Şimdi bakın niyetiniz, dileğiniz yani bu o, iftiraların ya da bu yanlış söylemlerin, hakkınızda konuşulan bu saçma sapan şeylerin e, gün yüzüne çıkmasıysa çıkıyor. Gözünüz aydın. Yani sizin için yapılan o dedikodular, saçma sapan yorumlar, işte belki iftiralar, belki önünüze konmak istenen blokajlar. Yani bunları kim ne sebeple yapıyorsa o kişinin bir kere elinde patlıyor ve siz de buna şahit oluyorsunuz. Yani niyeti dileği bu yönde olanların gözü aydın diyelim. Bunun yanı sıra e, birisiyle aranız açıksa, Özel hayatınızdaki insan olabilir, bir arkadaşınız olabilir, ailenizden biri olabilir. Yani böyle bir e, küslük, dargınlık vesaire, böyle bir tripleşme, böyle bir durum söz konusuysa ve hani bir barış istiyorsanız birinin e, araya girmesiyle, bakın sevgili teraziler, birinin araya girmesiyle e, sizi o kişiyle barıştırır. Yani bir barış var size, küslük, dargınlık yaşadığınız biriyle bir, bir araya gelme, e, barışma durumu söz konusu ama e, buna siz veya küstüğünüz kişi sebep olmayacak. Buna biri vesile olacak gibi görünüyor. Ama sonuç olarak niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın, bir barışma var. Ee, bir kere burada şahlanan bir at var. Yani bakın, bu zaten niyet dilek falında çıktıysa burada bize şunu söyler. Gönlünüzden ne geçiyorsa, maddi manevi, birisiyle alakalı, kendinizle alakalı, işte ya da e, işinizle alakalı, gücünüzle alakalı. Bir kere neyse muradınız inşallah e, bu dileğinizle, bu niyetinizle, bu muradınızla alakalı yüzünüz gülüyor efendim. Gözünüz aydın diyelim. Çok güzel çıkmış. Sizin tek e, niyeti dileği bu dedikodulardan yana olanların e, bu süreçte biraz sıkıntısı var ama onlar da gün yüzüne çıkıyor. O anlamda da şanslısınız. E, ben bu anlamda hani falı genel olarak çok beğendim. Para da var, bereket de var. E, özellikle bakın şimdi çok ben böyle harf falan vermeyi sevmiyorum biliyorum, biliyorsunuz ama isim ya da soy isminizde sizlerin T harfi, Trabzon'un T'si ve noktalı harf, İ gibi, yumuşak G gibi bu harfler varsa bir ortaklık, e, kendi hobilerinizi mesleğe çevirme, ek iş, işte sektör değiştirme, hani böyle niyeti dileği olanların ve özellikle isim ya da soy isminde Trabzon'un T'si ve noktalı harf olanların da e, önleri çok çok daha açık gibi görünüyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Şimdi tabak akarken biz bu şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ben tekrar hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler diyoruz. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Şimdi artık aktı. <clears throat> Çok da bir şey çıkmamış aslında ama şöyle gördüyseniz ben hemen kısaca kendi gördüklerimden ve hissettiklerimden bahsedeyim. Çok da bir şey çıkmamış derken evet bir şeyler elbette ki var ama hani böyle e, yoğunluk, bir kargaşa, karmaşa yok. Bir kere e, Seyahat planı. İş seyahati olabilir, aile ziyareti olabilir, tatil olabilir. Kafanızdan böyle bir şey geçiyorsa, böyle bir e, isteğiniz, dileğiniz varsa yolunuz açık. Yani iş seyahati ise evet iş seyahatine çıkarsınız. Aile ziyareti ise aile ziyaretine gidersiniz. Tatilse tatile gidersiniz. E, niyeti dileği bu yönde olanların da gözü aydın. E, çok net bir bacak çıkmış bakın burada. Ayak, bacak, yani ayağınızla, bacağınızla, kemiklerinizle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız, ağrı gibi, e, böyle bir problem varsa hayatınızda bu anlamda sağlık olarak, ama özellikle ayak, bacak, bel, kemik ağrılarıyla alakalı bir problem varsa, e, bu durumda da ciddi anlamda bir iyileşme olur. Yani niyetiniz, dileğiniz, ya şu ağrım geçsin ya da işte ne bileyim şu problemim bitsin, işte konulamayan bir teşhis varsa şu teşhis konsun gibi bir şeyse de hakikaten dediğim gibi bu süreçte e, iyileşme adına çok güzel gelişmeleriniz olacak. bir, iki, üç tane farklı haberiniz var. E, farklı insanlardan gelecek olan birbirinden bağımsız üç haber. E, bir tanesini zaten bekliyorsunuz, bir haber bekliyorsunuz siz ve o haber sonrasında belki hayatınızda birçok şey şekillenecek ve o haber size geliyor. Onun yanı sıra iki farklı haber daha var alacağınız olan ve yine yüzünüzü güldürecek olan haberler bunlar. Ee, inşallah yanılmayalım, güzel şeyler olsun sevgili teraziler. Kendi e, kısmetiniz de bu arada çok açık, çok kısmetli bir süreçtesiniz, bilginiz olsun. E, ayaklarınız balıktan olmuş artık. Hayatınızda kimse yoksa size aşk gelebilir. E, yani iş anlamında çok şanslı bir sürece giriyorsunuz. Parasal anlamda öyle. E, ilişkiniz varsa yine ilişkide sorunlar varsa düzelme anlamında, e, kimse yoksa kalbiniz boşsa yeni bir aşk anlamında her şeye yorabiliriz bunu. Maşallah diyelim, çok kısmetli bir e, sürece giriyorsunuz. Çok beğendim bu anlamda da sevgili teraziler diyerek ben kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler de biliyorlar ki ben böyle genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ve konuşurum ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Evet, şimdi aldım elime işaret kartlarımı. Siz sevgili teraziler için şöyle bir karıştıracağım ama sizlerin de o güzel enerjisi şöyle bir kartlarıma geçsin istiyorum. O yüzden şöyle kartlarımı sizin için bir karıştırarak hemen işaretinizi alacağım. Bakalım nasıl bir işaret gelecek siz sevgili terazilere.
Şunu çekmek istedim. Birlik ve bütünlük diyor. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun diyor. Çok güzel bir karttır. Çok olumlama kartıdır. Ee, ve bence herkes kendi hayatına göre, kendi yaşam şekline göre, kendi niyetine, dileğine göre alması gereken e, o ince mesajı da almıştır diye düşünüyorum sevgili terazi burçları. Efendim burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, e, zamanınızı bana ayırdığınız için öncelikle tabii ki her birinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz, kendinizden bazı parçalar bulduysanız realde de beğenerek lütfen beni e, desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Tabii ki hala kanalıma abone olmayanlar varsa sizleri de kanalıma abone olmaya davet ediyorum efendim. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.